Şimdi e, vitamin ilaçları biliyorsunuz, bu pandemi dolayısıyla insanlar kendilerini savunma moduna geçtiler ve bunu yaparken de e, bilinçli bir savunma modunda olduklarını söyleyemeyeceğim. Sebebi şu, e, internetten, akıllı telefonlarından bakıyorlar. Orada gördükleri her türlü ürünü, her şeyi almak istiyorlar. En azından eczaneye gelip veya aktara gidip almak istiyorlar. Şimdi e, bu vitamin ilaçlarının vatandaşlara ne kadar faydalı olacağı, olmayacağı e, aktarlar tarafından bilinmesi mümkün değil bildiğiniz gibi. Bunların herhangi bir eğitimi falan söz konusu değil. İlacın tek adresi eczanedir. Doğru bilgi eczacılardadır. Onun için vatandaşımıza bu konuyu tavsiye ediyoruz. Bu şekilde eczanelerden almalarını tavsiye ediyoruz. İkincisi, internet üzerinden alınan ilaçların tamamı sahtedir. Tamamı sahtedir. Vatandaşımız bilinçsiz ilaç kullanarak sağlığını tehdit altına atıyor ve bu konu çok sıkıntılı olacak. Çünkü e, vitamin ilaçlarını kimse istediği kadar kullanamaz. Yerinde, zamanında ve yeteri kadar kullanması gerekir. Onun için vatandaşımıza tavsiyemiz şudur. Vitamin ilaçlarını önce doktorlarına sorsunlar, sonra gelip eczaneden temin etsinler. Çünkü eğer e, bunun dışında hareket ederlerse sağlıklarının çok büyük risk altında olduğunu düşünüyoruz.